Three, two, one, zero, and.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yapay zeka. E, yapay zeka üzerine konuşacağız bugün sizlerle. E, tabii önce olarak ilk yapay zeka nedir? Bunun tanımıyla başlayacağız. Daha sonra yapay zeka örnekleri. Kendimiz bir yapay zeka örneği söyleyeceğiz size. Daha sonra dünyada yapay zeka ile uğraşan kurumların, e, kişilerin e, örneklerinden size bahsedeceğiz. E, örnek olarak Google DeepMind nedir? Nvidia'nın yaptığı yapay zeka arabanın nasıl çığır açtığından bahsedeceğiz size. Ve Amerika'daki bir hastanenin yapay zeka ile neleri başardığıyla alakalı bilgileri bugün sizlere aktaracağız. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi Boston Dynamics robotuyla başlayacağız. E, Boston Dynamics, robot, Dynamics robotları arkadaşlar, insan formuna yakın, insanların yaptıkları işleri yapabilen e, yapay zeka robotlar arkadaşlar. E, bunlar yük taşıyabiliyor, gördüğünüz gibi oyun oynayabiliyor, böyle takla atabiliyor, koşabiliyor, kavga edebiliyor. Ya bir nevi insan formuna yakın robotlar arkadaşlar. Bunların üzerlerinde sensörler var. Nasıl insanın gözü, kulağı, deride dokunma, tatma gibi alıcıları, hani beyin bunları yorumluyorsa bunların üzerinde de arkadaşlar ısı, ses, görüntü, hareket sensörleri var arkadaşlar. Ve bunlar sayesinde bu robotlar e, veri yorumluyor. Aslında bakın, yapay zekanın şifresi arkadaşlar veri. Veri varsa yapay zeka gelişiyor, ilerliyor, büyüyebiliyor. Veri yoksa yok arkadaşlar. Yani veri geleceğimizin petrolü mü diyebilirim artık, altını, parası. Veriler sayesinde yapay zekalar gelişecek ve yapay zeka hani yorumlama seviyesi artacak. Eğer veri yoksa yapay zeka yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size yapay zekayı bir örnekle açıklamak istiyorum. Gördüğünüz gibi resimde e, karanlıkta giderken e, iki tekerlek yuvarlak böyle e, parçalardan oluşan bir nesne gördünüz. E, siz gidip bunu el, mesela elleme ihtiyacı, mesela elleyeyim, şunu sağına soluna bakayım ihtiyacı duyar mısınız? Hayır. Ne yaparsınız? Beyninizde daha önce kayıt olmuş olan veriyle bunu bir karşılaştırırsınız. Ne olabilir diye. Ya, tabii dediklerim bu e, saniyeler içerisinde oluyor arkadaşlar. Hani böyle bir, bir saat, iki saat sürmüyor. Ve bunun sonuçta bir bisiklet olduğunu buna karar ve kanaat getirirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda Google DeepMind'in yapmış olduğu e, bir animasyonu görüyorsunuz. E, bu animasyonda size çok böyle e, saçma gelebilir. Çöp adam gibi bir karakter e, böyle engellerden aşıyor, işte kendi başına e, duvarlardan aşıyor, zıplıyor gibi gelebilir. Ancak mühendisler bunu kodlarken şöyle kodlamışlar arkadaşlar. A noktasından B noktasına git. Birinci kod, ikinci kodda öğrenen, öğrenen algoritmayı buna yüklemişler arkadaşlar.
İki, iki kod var yani altı üstü. Ve bu çöp adam engellerden atlarken, düşerken öğreniyor artık. E, ve bu kodlar e, neticesinde A noktasından B noktasına ulaşıyor. E, görsellerde de görürsünüz zaten. E, yapay zeka ile alakalı en basit şekilde indirgenmiş bir e, animasyondur arkadaşlar. Önümüze engeller çıkıyor, engelleri aşıyor, sağından veya solundan dolaşıyor. E, bu bize yapay zekanın nerelere ulaşabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer bir örneğimiz e, Nvidia'nın sürücüsüz otomobilleri. E, bu alanda e, Tesla, Mercedes, General Motors gibi diğer firmalar da geliştirme sağlıyor. Ama en iyi e, yol, yol kat eden firma ise Nvidia oldu. E, mesela Tesla e, şunu yaptı arkadaşlar. Araca girdiler girdi işte yol nedir, kurallar nedir? Hani mühendisler bunu daha önceden veri olarak girdiler. Ancak Tesla'nın arabaları hatalardan ders çıkaramıyordu arkadaşlar ve, ve istenilen şeyi gösteremedi ama hala geliştirilmesi devam ediyor. Nvidia ise burada bir çığır açtı. E, sürücünün e, yaptığı e, iş ve işlemleri öğren, öğrenen bir algoritma gerçekleştirdi. Ve bir de diğer sürücüleriyle e, yaptığı iş ve işlemleri veri olarak kaydetti ve öğrenen bir algoritma yüklediler arkadaşlar. Ve sonucunda da şu anda sürücüsüz otomobiller konusunda en iyi e, yapay zekayı geliştiren firma Nvidia diyebiliriz. E, Nvidia'daki e, bu sürücüsüz otomobillerde araç e, yapılan e, hataları e, ders çıkarıyor, öğreniyor ve bu hatalardan da e, çok güzel bir şekilde hani insana yakın, hatta insandan daha iyi bir sürüş e, gerçekleştiriyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, son örneğimiz de e, New York Mount Sinai Hastanesi doktorları e, bir yapay zeka uygulaması geliştiriyorlar. E, uygulamanın mantığı şu. E, veri olarak hastaneye gelmiş hastaların e, daha önceki tahlil bilgileri, hastalık bilgileri veri olarak biz e, videomuzun e, başlangıç kısmında şunu söylemiştik. Yapay zeka veri varsa var, veri yoksa yapay zeka bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Ve bu doktorlar da hastaların bütün verilerini öğrenen algoritmaya ekliyor arkadaşlar. Ve ha, o oradaki hastalık hastaların gelecekte hangi hastalıklara yakalanabileceği, işte e, ne olabileceğiyle alakalı e, tahminleri böyle yürütüyorlar. Aslında doktorlar bunu şunun için istiyorlar arkadaşlar. Hani kanser olabilme durumları nedir? E, vücutta yıpranma, hangi e, işte kronik rahatsızlıklar neler olabilir? Bunun için geliştiriyor arkadaşlar doktorlar. Ancak öğrenen algoritma olduğu için ilginç sonuçlar ortaya çıkıyor. Mesela e, bu uygulama bazı hastaların şizofren olabileceğiyle alakalı kuvvetli sonuçlar ortaya koyuyor ve doktorlar çok şaşırıyor. Ve gerçekten de O kişilerde şizofreniye niye evrilebilecek bazı bulgular ortaya çıkınca doktorlar e, bu yapay zeka uygulamasından çok fazla etkileniyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz başından beri e, yapay zekayı size anlatmaya çalıştık. E, yapay zeka geleceğin, e, videonun başında da söylediğim gibi e, geleceğin arkadaşlar e, petrolü, altını, doları neyse e, geleceğin e, gelecek burada arkadaşlar, yapay zekada. Eğer ki videomu izleyen bir üniversite öğrencisiyseniz veya üniversiteye hazırlanan lise öğrencisiyseniz veyahut da bir ortaokul öğrencisiyseniz e, programlamaya, e, kodlamaya bence e, kendinizi geliştirmek için en kısa yoldan başlamanızı tavsiye ederim. Özellikle de e, programlama öğrenmenizi e, ve yapay zekaya ufak ufak başlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.